Çok soğuk, inanılmaz soğuk. Çok kalın bir eldiven bu ama parmak uçlarım şimdiden üşümeye başladı. Gördüğünüz gibi bunlar doğal gaz borusu. Ve bu doğal gaz boruları yer yüzeyinin üstünden gitmek zorunda. Çünkü yerin altı buzlarla kaplı. otuz metre kalınlığında buz var şehrin altında. Bakın bu bir nehir, tamamen donmuş durumda. Sovyetler dönemi zamanında Yakutsk'un bağlı olduğu Saha Cumhuriyeti bölgesine Stalin'in fikirlerine aykırı olan insanlar sürgün ediliyormuş. Politikacılar, iş adamları, suçlular, mahkumlar. Aslında bu Yakutsk ve çevresine gelen insanların bir kısmı onların torunları. Yani burası Sibirya sürgün toprağı olarak kullanılıyormuş eskiden. Şimdi burada bir hayat var. Buz cehennemi diyebiliriz bu hayata. İnsanüstü bir soğuklukla karşı karşıyayız. Ne kadar kalın giyinsek de bunların hiçbiri yetmiyor. Çünkü burası insanlar için uygun bir yer değil. Arabanız varsa burada büyük bir derdiniz var demektir. Çünkü kış mevsimi geldiğinde, ki burada kış mevsimi altı yedi ay sürüyor, arabanızı asla kullanamazsınız. Kullanmak istiyorsanız asla kapatamazsınız. Mesela şu gördüğünüz araba içi boş, kimse yok. Bunun gibi burada yüzlerce araba var. Bunun çalışmasının nedeni, araba eğer çalışmayı durdurursa tamamen buzla kaplanabilir. Motor yağı donabilir. Evet, gördüğünüz gibi bu araba çalışmayı durdurmuş. yirmi dakikadan fazla zamanı geçtiği anda zaten umutlar tükeniyor. Evet, yine donmuş bir araba kışın soğuğa terk edilmiş. Bir sonraki yaza veya bahara kadar kullanılmayı bekliyor.